Şala ben bu şekilde bir bordür yapmak istiyorum. O yüzden şalın ön yüzünü, şurası düz kısım, bu şekilde koyuyoruz. Ve onun şuradaki zikzak gelen kısmına bordür yaparak tamamlamak istiyorum. Bu tamamen kişisel, yani yapmayabilirsiniz ama ben yapmak istiyorum. O yüzden şuradaki ilk karenin şuradaki zincir boşluğuna batarak, boşluk değil daha doğrusu zincirin içerisine batarak sık iğne yapmak istiyorum. Çünkü sık iğnenin kaymasını istemiyorum. Boşluğa, şuradaki boşluğuna batarsam kayacak. Ben kaymasını istemediğim için hemen şuradaki uç noktasına batıp sık iğne yapıyorum. Katını aldım gördüğünüz gibi. 7 zincir çekip şuradaki boşluğa batıyorum. Şurayı geçiyorum ve şuradaki boşluğa batacağım. 7 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şuradaki boşluğa batıp şurayı geçiyorum ve şuradaki boşluğa batıp sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip 1, 2, 3 döndürüyorum bunu bu şekilde ve zinciri yönünü de şöyle düz şeklinde yapıp kendimi döndürdükten sonra şuradan sayıyorum. Şuradan 1, 2, 3, 4 şuraya batacağım. 3 zincir çektim ve şuradan batarak buraya kadar 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, tek katını alıyorum. 2, 3 ve bu da tek katını alayım. 4. 4 tane sık iğne yaptım. 2 zincir çekip 1, 2 çeviriyorum. Hemen buradaki 4 tane sık iğnenin üzerine batarak tekrar 4 tane sık iğne yapacağım. O yüzden ilk sık iğneyi bu şekilde batıyorum. Onu ilk etapta şöyle belirleyebilirsiniz. Üçüncü 2 tane zincir çektim. Onun ilkinden sayarsınız 1, 2, üçüncü şuraya batıp eliniz alışana kadar bu şekilde kendinize rehber edinebilirsiniz. 1, 2, Tek katını alıyorum ama bu taraftaki tek katını alıyorum bu arada zincirlerin. Dikkat ediyorsanız ve bu da dördüncü sık iğne. Zaten dördüncü sık iğne şu şey, dördüncü sık iğne yapmamız gerektiğinde şurada yer kalmıyorsa demek ki buralardan batışımız yanlış demektir. Onu zaten yapa yapa kendiniz algılayacaksınız. 3 zincir çekip aslında bu yaptığımı yineleyeceğim. Ve 8 kez bunu yapacağım. Şu an ilkini yaptım. 1, 2, 3 zincir çekip tekrar şuraya batıyorum. Sık iğne ve tekrar 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyorum. Yine yaptığım 4 tane 1, 2, 3, 4. 4 tane sık iğnenin üzerine tekrar batıyorum. 1, 2, 3 ve bu da 4. 1, 2 zincir. Başlarda 2 zincir, battığım yerler 3 zincir olacak. 2 zincir çektim, döndüm. Şu an ikinci kez yineledik. Şimdi üçüncü yinelemeyi yapıyorum. Dediğim gibi 8 kez yapacağız bunu. Tekrar 4 tane sık iğnenin üzerine tek tek batarak yeniden 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve bu da 4. 1, 2, 3 zincir çekip yine aynı yere batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincir çekip çeviriyorum. Ve yine 4 tane sık iğnenin üzerine. Bu arada sık battığım noktaları dikkat ediyor musunuz? Şurada biliyorsunuz trabzanların şu şekilde 2 tane normalde battığımız yerleri var. Ama biz burada çalışırken şuradaki katını, kendimize bakan katını dokunmuyoruz. Bu taraftaki, yani şu arkadaki tek katına batarak 4 tane sık iğne yapıyorum. Bana doğru olanlar gördüğünüz gibi boşta. 3 ve bu da 4. Tekrar 1, 2 zincir çeviriyorum. Yine tek katlarına batarak bana doğru olanlar boşta kalacak. 4 tane sık iğne yapıyorum. 3 Ve bu da 4. 1, 2, 3 zincir. Yine aynı noktaya batıyorum. Sık iğne. Dönmek için de tekrar 1, 2, 3 zincir ve çeviriyorum. Yine aynı şekilde bana doğru olan katlarını değil, arka taraftaki 4 tane sık iğnenin 4 katına tek batıp bu şekilde vermek. 8 kez yapacağım demiştim. 1, 2, 3, 4, 2 zincir döndürüyorum. Şimdi beşincisini yapıyorum. Tekrar tek katını alıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir çekip 1, 2, 3. Tekrar buraya batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincirle dönüp yine aynı şekilde 4 tane sık iğnenin arka tarafındaki bu şekilde tek katlarına batıp sık iğne yapmak. Dönerken de 2 zincir. Dediğim gibi buradan dönerken 2 zincir, buraya batarken 3 zincir. Tekrar buraya batıyorum. 4 tane sık iğnenin yine tek katlarına tek tek batarak ilk başta yaptığım hareketi yeniliyorum. İkili olanlardan 8 tane olacak. Yani şu 1 olarak kabul edin. 1, 2, 3, 4, 5. 3 kez daha yapacağım ve bu şekilde 8 tane aynı hareketi yineleyeceğiz. Ben şimdi 3 kez daha aynı şekilde yapayım ve 3'ün bitiminde tekrar buluşalım. Ben şu anda yapmak istediğim sayıya ulaştım ve dediğim gibi toplamda 16 ama çift sayarsak 8, çift sayarsak 16, <laughs> onu 2'ye bölersek 8 olacak. Yani şu şekilde şurası aslında ikili ve şu şekilde ikili sayacaksınız. Şöyle yapayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani tek tek sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İkili 16 demek ve sayı bu şekilde. Sonrasında bunu çeviriyorum. Şuradaki ilmeği ise yönü şu anda ters. Onu şu tarafa alıyorum ki şuraya batacağım çünkü. O yüzden şuna hep dikkat edin lütfen. Şöyle çektirin. Yönünü değiştirdikten sonra batacağım nokta şurası.
Batıyorum. Sık iğne. 3 zincir çekip şuraya batacağım. 1, 2, 3 batacağım nokta şurası. Şu anda ilk bordürün şeklini yaptım ve bunu hep yineleyeceğiz diğer başa kadar. İkincisine de tekrar birlikte başlayalım. 7 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 batacağım nokta. Şuraları geçiyorum. Şuraya batıyorum. Şu kısmı geçip şuraya batıyorum ve buraya 7 zinciri şu şekilde sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar çeviriyorum. 3 zincir çekip şu zinciri de yönünü ayarlıyorum doğru batmak için. Buradan sayıyorum. Şu uç noktasından 1, 2, 3, dördüncüye batacağım tek katına, yine arkadaki başlamak için yeni yelpazeye tek katına bu şekilde batıyorum ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4. Buralar 2 zincirle döndüğüm yerler olacak. 3 zincirle batacağım noktalarda burası olacak. Zaten 3 zincirle başladım ve aslında bu yaptığımı yineleyeceğim hep. Yani 1, 2 zincirle çeviriyorum. 4 tane sık iğnenin yine tek katlarına batıyorum. Arkadaki kısımlarına ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3. Bakın o bahsettiğim şey oldu. 3 tane ama 4 tane batacağım. Şu an zincire geldi. Demek ki başta yanlış battım. O yüzden hemen şöyle söküyorum. Sizde de bu olabilir. Çünkü şuradaki dibine batmadan ilerlediğim için oldu bu. Şuraya batmamışım. O yüzden böyle olduğu zaman hemen söküp batmadığınız noktayı kolaylıkla bulabilirsiniz. Tekrar şimdi batacağım. 4 tane sık iğne yapacağım ve şu an doğru gelecek. 2, 3 ve bu da 4. Şu an doğru geldi. Tekrar 3 zincir ve batacağım nokta burası. Sık iğne 1, 2, 3 zincir çeviriyorum. Bu hareketi hep yineliyoruz. 8 kez. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 2 zincir çeviriyorum. Yine arkadaki 4 zincirin tek katına batıp 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar 3 zincir. Tekrar dibine batıyorum. Ve dediğim gibi bu hareketi yineliyorum. 8 kez yapacağım ama ikili olduğunda da 16 demek. Aslında şu bir tanesi 1 demek. 2. Bunu 8 kez yapıyorum. Şimdi 8 tane yapıp bu şekilde tam bitim noktasında buluşup tekrar, çünkü buralar zikzak geldiği için hangi noktaya batacağımı birlikte yapalım. Ben 8 kez yaptım ve tamamladım. Çeviriyorum. Bakın şuradaki ip bu şekilde olacak. Onu şu şekilde ilmeği çıkarıp şu ipin yönünü bu tarafa alırsanız şuradaki battığınız noktalar doğru gelir. Batacağım nokta şurası. Yani şurayı geçiyorum. Şuraya batıyorum. Dibine sık iğne, şöyle anlayın. Şurayı geçtim. Şurayı da geçtim. 3 zincir çekip şuraya batacağım şimdi. Aralarda hep 3 zincir olacak. Şunun başına batıyorum. Güzel batalım. Sık iğne ve tekrar 7 zincir çekip şuraya batacağım. Şuradaki boşluğa 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 batıyorum. Sık iğne. Tekrar başlamak için ise 3 zincir çektim, çevirdim ve zinciri de yönünü bana, kendime doğru çevirip şuradan sayıyorum. Battığım sık iğne değil, yanından 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum ve yine arkadaki tek katlarına batıp 4 tane sık iğne. 3 ve bu da 4. 1, 2 zincirle dönüyorum ve tekrar 4 tane sık iğnenin tek katına batıp bunu 8 kez yineliyorum. Bu da 4. Tekrar 3 zincir batıyorum. Bu şekilde Ben batışları bu şekilde uygun gördüm. Çünkü burada bir zikzak var. Ama kendiniz bu şekilde yapıp batacağınız noktaları da belirleyebilirsiniz. O yüzden sadece benim kendi battığım yerleri veriyorum ama eğer kötü gözüküyorsa bir öne de batabilirsiniz. Biraz ileri kısmına da batabilirsiniz. Yani tamamen bunu kendi yapışınızla da ayarlayacaksınız. Şimdi bu şekilde ben devam edeceğim. Şalın tam uç noktasına kadar, yani şuraya kadar ve buraya geldiğimde tekrar uç noktasından diğer kısma birlikte geçeriz. O halde şu kısımda tekrar buluşalım. Şu anda şalın uç kısmına geldim ben. Şurası orta kısmıydı biliyorsunuz. İki kareyle başladığım kısım. Son yelpazeyi yaptım. Şuraya kilitledim. 3 zincir çekip şuradaki boşluğa battıktan sonra ama buradaki zincirin katını alarak battım ki sabit dursun diye. Eğer boşa batsaydım bu hareket edecekti. O yüzden hareket etmesini istemediğim için kilitledim. 7 zincir çekeceğim şimdi ve şuradaki uç noktaya batacağım ama yine şuradaki zincirin katını alarak batacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen şuraya batacağım. Tam uç kısma. Köşesine battım da diyebiliriz. Batıp sık iğne yapıyorum ve tekrar yelpazeyi kuracağım kenarda ve diğer kenarda da aynı şekilde kurarak buraya da iki yelpazeyi yan yana koymuş olacağım. 1, 2, 3 zincir çevirdim. Tekrar çektim, 7 zinciri de çevirip hemen şuradan sayarak 1, 2, 3, 4.'ye batıp tek katlarını alarak yine 4 tane sık iğne yapıp sıraya başladım. 2 zincirle döndüm ve tekrar 4 zincirin arkadaki tek katlarına batarak tekrar 4 zincir değil <laughs> 4 tane sık iğne. 4 tane sık iğnenin yine tek katlarına batıyorum. Bakın yine aynı şey oldu. Çünkü tam şu noktadan batmadım. Bakın şuraya batmamışım. O yüzden bunu sıra sonunda anlayabiliyorum. 4 tane sık iğnenin, 4 zincir değil, 4 tane sık iğnenin tek katlarına batarak 4 tane sık iğne yaptım ve tekrar 1, 2, 3. Bazen sık iğneyi zincir gibi, aslında kafamdan zincir gibi düşünüp dilimde Kafamda sık iğne gibi düşünüp dilimde zincir gibi <laughs> oluyor. İfade etmek istediğim buydu. Tekrar 3 zincir çekip tek katlarına batıyorum ve bunu git gel yapıyorum. Zaten bunu biliyoruz. Şimdi ben yapacağım ve bitireceğim. Şu noktadan itibaren tekrar diğer kısma, diğer kenar kısmına birlikte geçiş yaparız. Bitirdim. 8 tane yaptım ve şuradaki ilmeği yine tığ çıkararak düzeltiyorum. Yönünü ayarlıyorum iyice ve batacağım nokta şurası. İki tane karenin orta noktasına batıyorum şu şekilde. Katını alarak batmak istediğim için tamam. Katına battım gördüğünüz gibi. Ve sık iğne. Sonrasında 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şu başa batıyorum. Sık iğne. Ve tekrar 7 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bu tarafa bakayım. Şimdi artık simetrisine geçiyorum. Şuraya batacağım. Şöyle düşünün. Şurası. Batıyorum. Sık iğne. 1, 2, 3 zincirle dönüyorum ve yine çeviriyorum. Buradan sayarak 1, 2, 3, dördüncüye batarak dördüncüsü şu. Tek katını alarak 4 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 zincirle geri dönüyorum ve tekrar arkadaki tek katlarına batarak tekrar 4 tane sık iğne ve aynı şeyi yineliyorum. Bu şekilde git gel yapıyorum. Şimdi burası 3 noktasıydı. Biz diğer baştan başlayıp buraya kadar geldik. Bu taraftan batarken yine karşılıklı Yönlerine dikkat ederek batabilirsiniz. Az önce benim yaptığım gibi. Örneğin şuraya batmam gerekiyordu. Buldum ve battım. Sonra kilitlerken nereye batacağım? Bakayım. Bak şuradan itibaren görebilirsiniz. Tam şu noktaya batacağım demektir. Sonrasında batacağım nokta. Bakayım neresi? Kurdum. Ha, evet, şurası. Bu şekilde kendinize göre ayarlayabilirsiniz. <laughs> Kafanızı karıştırmayayım ben. Yine istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Böyle yaparak ucuna kadar geleceğim ve uç noktasında bitirirken tekrar buluşuruz. Ben sıra sonuna geldim. Sonuncu yelpazeyi de yaptım ve ilmeği şuradan düzelttim. Tığı çıkararak yönünü belirledim ve hemen şuraya batacağım. 5 zincir kabul edersek buranın başına batıp şu şekilde iki katını alıp sık iğne yapıyorum. Bir zincirle açılmasın diye sabitliyorum ve kesiyorum. Ve ince tığ yardımıyla bunu şu şekilde ben ince tığla yapıyorum. Arkaya alıp şu şekilde geziyorum. Fazlalığı keseceğim şimdi. Fazlalığı da şöyle kesiyorum. Şalın tekrar burası düz kısmıydı ve ön kısmından başlıyoruz. Burası üçgen olan kısma giden kısım ve dolayısıyla şimdi buradan şu noktadan başlayacağım ve yeni renk tonuyla başlangıç ilmeğini çektikten sonra tığa iki kez doluyorum ve üçlü trabzan yapacağım. Hemen şuraya batarak şu kısımdan batıp 1, 2 ve üçlü trabzan yapıyorum. 2 zincir çekip batacağım noktalar 2 zincirlik çekip döndüğüm yerler vardı. Şurası 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Şuradakini boş bırakıyorum. Şuraya 2 zincir olan çektiğim yere batıyorum ve şu şekilde sık iğne yapıyorum ve 4 tane yapacağım bundan. Yani burası 1, 2, 3 ve 4. 4 tane 2 zincirlik boşluk olacak. Şu an birincisini yapıyorum. 2 zincir çekiyorum bu arada aralara. Bu da ikincisi. Tekrar 2 zincir ve tekrar 2 zincir çekip döndüğüm yere batıyorum. 1, 2, 3 sayayım. Kaç tane oldu? 1, 2, 3 ve 4 tane oldu. Sonrasında 2 zincir çekip tığa 2 doluyorum ve 3 zincirlik boşluk bıraktığım yere batıp yine üçlü trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip tekrar 2 dolayıp aynı yere batıp 3 zincirlik oluşturduğumuz boşluğa batıp tekrar üçlü trabzan yapıyorum ve bu şekilde sıra başına kadar ilerleyeceğim. Bir tane daha yapalım. 2 zincir çekiyorum. Şurayı geçiyorum. Şuraya batıyorum. 2 zincirlik olan döndüğüm kısma bu bir. 2 zincir, diğer yere batıyorum. 2 zincir, diğer 2 zincirlik yere batıyorum. 2 zincir, tekrar 2 zincirlik yere batıyorum ve sayıyorum. 4 tane 2 zincirlik boşluk olacak. 1, 2, 3 tane olmuş. Bu da sonuncu 2 zincirlik boşluk. Sonrasında 2 zincir çekip tığa 2 doluyorum ve 3 zincirlik boşluğa batıp şu şekilde üçlü trabzan, araya 3 zincir, tekrar tığa 2 dolayıp aynı yere batıp üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde ilerleyip sıra başına kadar geliyorum. Sıra başında tekrar buluşuruz. Bu arada belirtmem gerekiyor. Şalın orta kısmına geldiğimizde normal şurada 2 zincir çekip 3 zincire batıyorduk. Orta kısmında ise şu an ben tam şalın uç kısmındayım. <clears throat> Ve 3 zincir çekip tekrar 2 doluyorum ve ortadaki yere batıp üçlü trabzan yapıyorum.
Normalde buralarda 3 zincir çekmiştik ama orta noktasında 4 zincir çekiyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar yapayım. 1, 2, 3 ve 4. 2 doluyorum ve yine aynı yere batıyorum. Üçlü trabzan. Tekrar 1, 2, 3 zincir ve şuradakini boş bırakıp ikinci yere batıp tekrar 2 zincir yapıp 4 tane 2 zincirlik boşluk yapıp diğer kısımlara doğru ilerliyorum. Buralarda 2 zincir çekip üçlü trabzana batıp 3 zincire batıp üçlü trabzan yapıp tekrar ortaya 3 zincir çekip aynı noktaya batıp üçlü trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekip tekrar yelpazelerin üstüne giderek sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Sadece şu orta noktadaki sayıyı belirtmek istediğim için geri döndüm. Bitim noktasında tekrar buluşuruz. Ben sıra sonuna geldim. 4 tane 2 zincirlik boşluk yaptıktan sonra şimdi şurayı yaparak kapatacağım. Onu ne şekilde yapıyoruz? 2 zincir çekip tığa 2 doluyorum ve hemen şuraya batarak burayı dengeliyorum. Bu şekilde de kapatıyorum. Bir zincir çekip bu ipi keseceğim. Tekrar bu iple devam edeceğim. O yüzden diğer uç kısmına geliyorum. Başladığım nokta.